Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün Catnap ve Dog Day'in en yeni animasyonlarını izleyeceğiz. Hadi o zaman başlıyoruz ama video başlamadan önce şu an bu videoyu izlersen hemen aşağı taraftan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Arkadaşlar bu videoyu sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum ve her izleyen lütfen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp abone olsun. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuz başladı.
Take your kids and let's sleep. Good night.
Good night.
Gördüğünüz gibi küçük bir çocuk var ve şu anda uyudu arkadaşlar. Annesi onu uyuttu ve ışığını da kapattı. Bakalım çocuk uyurken başına neler geliyor arkadaşlar, hep beraber izliyoruz. Ya içeriden bir sesler geliyor bu arada. Arkadaşlar içeriden bir sesler geliyor. Catnap. Arkadaşlar Catnap geldi.
Do you know who I am?
Catnap de bayağı korkunç arkadaşlar.
Maybe cat, you're not real.
Çocuk bundan korkar ki.
You're not real.
You're wrong, boy. I am absolutely real, and I will bite your head off.
Evet bakın acaba çocuğa zarar mı verecek? Ne yapıyor arkadaşlar? Çocuğa zarar verecek sanırım Catnap. Hayır Catnap yapma. Aha Dog Day geldi.
Leave him alone! What the hell are you?
Evet Dog Day arkadaşlar.
My name is Day.
Şimdi Catnap'e bakın vuracak.
Dog Day.
Kavga edecekler şimdi. Al bakalım sana. İşte bu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çocuğu kurtardı Dog Day.
Hey, kid! We have to go! Hurry up!
Evet çocuğa hadi gel kaçalım diyor gördüğünüz gibi.
Hey, kid! It's so cold there! Get dressed!
Evet çocukla beraber kaçıyorlar gördüğünüz gibi.
Wait! Hey, listen up. Do you have a car?
My dad has this one.
Araba sürmeyi biliyor musun diyor.
Great!
Evet araba orada arkadaşlar. Şimdi arabayla kaçacaklar.
Let's go!
Bakın. Evet arabaya bindiler ve kaçıyorlar. Bence arabayı Dog Day sürüyor arkadaşlar.
Hey, kid!
Evet arabayı Dog Day sürüyor baksanıza.
Are you alright?
I'm scared.
You should not be scared. Catnap feeds with your fears.
<laughs> Arkadaşlar cidden bakın arabayı Dog Day sürüyor.
The more you are afraid, the stronger he is.
Ah. Hayır Catnap geldi arkadaşlar. Catnap bu çocuğu kaçırmak istiyor ya. Yürü git lan Catnap, senin ne işin var burada?
Hey, can you drive?
Baksanıza arkadaşlar çocuğun peşini bırakmıyor.
Great, then get behind the wheel.
Hayır.
But I can't.
Hayır arkadaşlar çocuğa arabaya gel sür diyor.
That's not difficult.
Çocuk arabayı süremez.
Just twist the wheel.
Çocuk daha çok küçük. Olamaz arkadaşlar, çocuk arabaya geçti, arabayı sürüyor.
Give me the boy!
<laughs> Çocuk arabayı sürüyor.
No way!
Aa, olamaz, Dog Day ile Catnap kavga ediyor arkadaşlar.
Okay, be careful.
Don't worry, kid. Keep your eyes on the road.
Catnap şu anda yere düştü.
Everything gonna be alright.
Pardon, Dog Day yere düştü. Hadi Catnap. Hadi Dog Day yen şunu. Evet.
Hi, kid. Good job. And now move.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Dog Day Catnap'i yere serdi.
Fasten your seatbelt.
Onu yendi.
Have you watched him?
Ve şimdi direksiyona geçti.
Not for long. Everything depends on you. He will disappear as soon as you stop being afraid of him.
Bence bir daha gelmez arkadaşlar Catnap. Ne diyorsunuz?
Evet arkadaşlar, arabadan indi bakın Dog Day.
Come out, kid! We're almost in the right place.
What's this place?
Çocuğu bir yere saklıyor arkadaşlar. Çocuğu Catnap'in bulamayacağı bir yere saklaması gerekiyor.
This is my secret hiding place. Catnap won't find us there.
Acaba onu nereye saklayacak?
Oh no, he is already here.
Oo! Catnap büyümüş. Şuradaki ormana kaçın. Evet arkadaşlar, ormana doğru gidiyorlar bakın.
Get there!
Catnap büyümüş arkadaşlar. Küçük kalmamış, büyümüş.
Wait! We can't escape together. I'll stop him and you run.
I don't wanna go alone.
Evet arkadaşlar, çocuk ormanın içine kaçacak şimdi.
Don't worry, kid. You have to go to the gorge and you'll be in the right place.
Catnap'in onu görmemesi gerekiyor.
Everything gonna be alright.
Evet, çocuk ormanın içine kaçtı. Dog Day de Catnap'le savaşacak şimdi. Bakın çocuk böyle bir mağara gibi bir yer var arkadaşlar. Mağara gibi bir yerin içine mi girecek acaba? Oo hayır.
You're done, dog! And now I'll smash you!
Arkadaşlar Dog Day yeniliyor. Aa, çocuk geldi.
Don't touch him. He's my friend.
What did you say?
I'm not afraid of you.
Oh no!
Arkadaşlar bir şeyler dedi çocuk, bakın Catnap küçüldü.
Not this one! Oh no!
<laughs> Catnap küçücük oldu.
Now, for the best baseball pitch ever!
<laughs> Arkadaşlar çocuk bir şeyler dedi ve Catnap küçücük oldu, bu kadar oldu.
Great job, kid!
Ve Dog Day onu fırlattı.
You fought your fear.
How will we go home?
Just wake up!
Evet, şimdi eve gidiyorlar arkadaşlar Dog Day ile.
Wake up, kid! Wake up!
Wake up, wake up, son.
Aa, bunların hepsi bir rüyaymış aslında.
Get up.
Evet.
You need to go to school.
Çocuk bir rüya görüyormuş. Bunların hepsi bir rüyaymış aslında arkadaşlar, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, şimdi diğer animasyonumuzu izliyoruz.
Hey, dog!
Evet bak, Catnap yine birinin evine girdi arkadaşlar.
Be quiet there.
Yine bir çocuğun evine girdi.
Otherwise, you'll wake her up early.
Aa, bu sefer Dog Day ile arkadaş olmuşlar.
So, are you ready? Always ready.
Evet, bu sefer Dog Day ile arkadaş olmuşlar.
Hey, little pumpkin, wake up!
Oo, arkadaşlar küçük çocukları korkutuyor Catnap.
It's full.
Aa arkadaşlar, çocuğun sesini oraya kaydettiler.
Sleep! Let's vanish.
Evet, ona uyku zehri attı arkadaşlar. Uyku ilacı attı ve çocuk da hemen uyudu. Evet, çocuğun sesini kaydettiler.
Have you brought what I need?
Yes, my lord.
It's a full container of the best baby cream. Put it on the table.
Aa arkadaşlar, bunlar Catnap'in patronu. Catnap ve Dog Day'in patronu bu. Bakın.
Finally.
Bu Catnap ve Dog Day'in patronu. Şimdi o sesi dinleyecek.
Arkadaşlar adama şu anda bir şeyler oluyor. Ne oluyor bu adama böyle? Adam çok sinirlendi.
It's tricking.
Adam bayağı sinirlendi şu anda.
I need more. I'm waiting for new portion of screams. You understand?
Yes, my lord! We'll do everything!
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Catnap ve Dog Day bu adam için çalışıyor arkadaşlar. Onun patronu.
Tom, please, go for a walk.
No!
Have you heard your mom?
Okay!
Evet, bence şimdi bu çocuğun yanına gelecekler arkadaşlar. Bu çocuğu da korkutmaya çalışacaklar. Ama bu çocuk onlara sapanıyla vuracak bence. Ne diyorsunuz? Aha. Şimdi bu çocuğa saldıracaklar.
Are you ready? Always ready.
Şimdi bu çocuğun sesini kaydedecekler. <laughs> Arkadaşlar Catnap'in gözüne gördüğünüz bir sapanla taş attı. Kafasını atmış hem de.
Oh! I'll kill him! What? Where's he gone?
<laughs> Arkadaşlar Dog Day'in de şimdi gördüğünüz gibi kuyruğunu poposuna çarptırdı.
Why are not you afraid of us?
Why should I?
Aa, arkadaşlar <laughs> Catnap'e bir tane daha vurdu.
Hold on, you little... Where has he vanished?
Aha, çocuk kayboldu. Kaçtı arkadaşlar.
Maybe he's jumped off the cliff?
Çocuk kaçtı gördüğünüz gibi bakın. Aa, acaba aşağıya mı düştü çocuk?
Hey, you!
Aa, olamaz. Aa, taş atıyor çocuk. <laughs> Arkadaşlar Catnap ve Dog Day suyun içine düştü. Çocuk gördüğünüz gibi ikisini de suyun içine gönderdi arkadaşlar. İnanılmaz bir taş fırlattı şöyle ve çocuk Catnap ve Dog Day'i gördüğünüz gibi suyun içine uçurdu. Evet arkadaşlar, su o kadar soğukmuş ki bakın titriyorlar. Evet, animasyonumuz burada bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel Catnap animasyonları izledik ve Dog Day animasyonları izledik. Daha fazla bu tarzda animasyonlar izlemeyi unutmuyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.